Avrupa'da bazı havayolu şirketlerinin iki bin yirmi altıda ayakta yolculuk için hazırlık yaptığı iddiası var. Ayakta yolculuk <laughs> nasıl olacak uçakta? Bu mümkün olur mu? Nasıl bir düzenlemeyle peki? E, Habertürk yazarı Güntay Şimşek'le konuşalım. Güntay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Var mı yapılan bir çalışma ciddi ciddi ve hani amacı nedir tam olarak?
Ya bu yaklaşık yedi sekiz yıldır gündemde olan, ara ara medyada birinin aklına gelip yazdığı bir konu. Ama diğer taraftan çok havacılık camiasında böyle ciddiyetle ele alınan veyahut da kısa sürede uygulamaya geçmesi beklenen bir şey değil. Daha ilk önce şeyde olmuştu, Hamburg'da kabin ekipmanları fuarında böyle bir tasarım tanıtılmıştı.
Hmm.
Uçakta böyle e, bisiklet selesi şeklinde veyahut da uçakta bir direkler düşünün. Hani belediye otobüslerindeki tutunma direkleri gibi bir şey. Ona yaslanabilecek bir koltuk düzeneği veyahut da e, bisiklet selesi gibi böyle yarı oturma pozisyonunda olunabilecek bir düzenekle daha fazla yolcunun taşınabileceği bir tasarım gündeme gelmişti. Onun üzerine bu uygulamayı özellikle de low cost dediğimiz düşük maliyetli hava yolları Ryanair zaman zaman gündemine alıyordu.
Hmm.
E, bu daha çok kısa hatlarda, neredeyse işte bir saat uçuşu bulmaya.
Öyle okyanus aşırı zaten o şekilde gitmek mümkün olmaz.
Hayır hayır.
Evet.
Tabii şimdi düşünün ki okyanus aşırı uçuşlarda bırakın e, ayakta gitmeyi, şu an birçok havayolu yeni konfigürasyon koltuklarda omuzdan e, emniyet kemeri bile uyguluyor yani. Sadece belden değil yani. Dolayısıyla onun sebepleri de birisi de şu. Yani bundan on beş yirmi yıl önceyle şu anki yaşanan e, türbülansları kıyasladığınızda yaklaşık bir yüzde elli oranında artış var. Yani bu da iklim değişikliklerine bağlı olarak gelen bir artış. Yani havada uçaklar eskisi kadar daha güvenli uçmuyor. Daha fazla türbülanslara muhatap oluyorlar. İşte buradan diyelim İstanbul'dan Amerika'ya uçarken önceden bir hava akımına, türbülansa denk gelme şansınız vardıysa şimdi o üçe çıkmış durumda. Dolayısıyla böyle havacılık güvenliğinin çok yoğun gündemde olduğunu düşünürsek bu tarz biraz daha fantastik diyebileceğim ayakta seyahatler için biraz daha çalışılması gerekiyor. Ayrıca bu konu sadece bir koltuk tasarlayan, uçak içinde nasıl oturulabileceğine dair fikir beyan eden tasarımcıların gündeme getirip bunu da bir yere taşıyabilecekleri bir konu değil. Bunu ciddi anlamda havacılık sektörünün düzenleyicileri var.
Hmm.
Uluslararası otoriteler var. İşte başta Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü I C A O var. İşte Amerika'da Federal Havacılık Dairesi F A A var.
Peki güven verse, olabilecek hale getirilse havayolu şirketleri e, buna çok okey olur mu?
Amerika, şey, Avrupa'da
İster mi?
ya bir defa havacılık sektöründe herhangi bir şeye güven verdiğiniz, sertifikasını aldığınız, onayladığınız zaman yani havacılık otoriteleri onun mutlaka bir uygulayıcısı oluyor. Boşta kalmaz kesinlikle. Ama bu mevzunun tek başına sadece daha fazla yolcu taşımak, uçakları daha verimli uçurmak, daha fazla yolcu koyup yani yolcu başına düşen bilet ücretlerini aşağı çekebilmek için ön planda olduğunu düşünürsek bu işin bir ticari tarafı. Ama havacılık sektörü ticaretten daha öncelikli güvenlik ve emniyet açısından olaya yaklaşır.
Güven.
Uçaklar üretilirken en basitinden bir koltuk, basit bir vida, hepsinin ciddi anlamda sertifikasyon süreci var. Dolayısıyla yani bir tasarım ortaya çıkıyor, oradan hareketle işte gelecek yıl girecek, yok iki bin yirmi dokuzda olacak falan. Bunlar e, şu an için e, açıkçası sadece fantastik bir düşünce olarak bakıyoruz.
Çok mümkün değil. Hmm. Ama olsa yolcu ister daha ucuza gideceği için.
Benzer şey kesinlikle böyle bir şey mesela Amerika'da F A A veyahut da Avrupa Sivil Havacılık Otoritesi onaylasa muhakkak surette havayolları, yani kullanan havayolları olur.
Hı hı.
Onu da tercih eden mutlaka yolcu bulunur. Ama öncelikle bunun bir sertifikasyon sürecinden geçmesi, onaylanması gerek.
Peki geçti, onaylandı. Bu aynı uçak içerisinde mi olur peki Güntay Bey? Hem oturanlar hem işte böyle ayakta, yoksa ayrı bir uçak formülasyonu mu olur?
Tabii tabii. Hayır. Genellikle hani uçakta first class, business class, ekonomi, bazen premium ekonomi gibi sınıflar var ya.
Evet.
Bir uçak şirketi mesela bu ayakta seyahat edilecek bölümü uçağın arka tarafına tasarlamıştı. Yani olursa böyle yerde olabilir.
Hmm.
Birisi orta tarafına koymuştu. Yani tamamen eğer gündeme gelir, sertifikasyon sürecini geçer, güvenlikle ilgili bir sıkıntılar atlatılırsa havayollarının tasarlayacağı, yani nerede o yolcuyu taşımayı arzu edeceği veyahut da kabin içi tasarımcıların bu tarz yolcu profilini, yani ayakta seyahat edeceklerin,
Peki siz bunlarla ilgili herhangi bir fotoğraf, bir video gördünüz mü? Tek koridor normalde hani üç koltuk, üç koltuk şeklinde.
ya biz biz bunları
Böyle kaç kişi yan yana ayakta hani yarı oturur bir şekilde yolculuk edebilir?
koltuk değil, biz bunların tasarımını şeyde, Hamburg'daki şeyden çektik. Ara ara dedim ya, yaklaşık yedi sekiz yıldır gündemde olduğu için ara ara biz de yazıyoruz.
E, arkada mesela kaçtı üç koltuk yaklaşık daha sık mesela üç koltuğun olduğu yerde dört direk koymuşlardı diye düşünebilirsiniz.
Dört kişi yani. Üç yolcu değil, dört yolcu.
Ekonomi koltuğun, evet. Dört yolcu ve daha ayakta olduğu için o koltuk aralığı meselesi falan da yok ya.
Hı.
Düşünün ki işte bir sıra koltuk yerine de nereden baksanız iki sıra ayakta duracak yolcu koyuluyor. E tabii şimdi işin bakın şu tarafı da var e, Semiha Hanım.
Yani.
Siz bir uçak diyelim ki şu an Boeing yedi yüz otuz yedi MAX en son uçtuğum uçağa örnek veriyorum. Ve sekiz kişilik de business koltuğu var yani bu kabinde.
Hı hı.
Bu toplamda yüz seksen dokuz yüz doksan yolcu taşıyor. yüz doksan yolcu taşıyan bir şeyde uçakta asgari dört tane kabin memuru bulundurmanız gerekiyor. Yani elli kişiye bir kabin memuru düşmek zorunda. Eğer bir atıyorum uçağınızda yüz seksen dokuz kişi var, kabin memuru veyahut da yüz altmış kişi var diyelim. Kabin memurunuz üç kişi ise o on, on tane yolcuyu uçuramıyorsunuz. Yani havacılıkta böyle bir hassas dengeler de var kabin personeli açısından.
Hmm.
Dolayısıyla siz uçağa çok sayıda ayakta yolcu koyduğunuz zaman kabin memuru tarafı var.
Yolcu alırken kabin memuru da almak durumunda kalıyorsunuz.
Uçuş emniyetiyle ilgili acil çıkış kapılarında gündeme alınması gerekiyor. Uçağın tabii bir de kapasitesi, ağırlığı var ki yolcu o noktada düşünülecektir.
Hı hı.
Çünkü yakın mesafede kabini, daha, daha doğrusu kabine veyahut da uçağın altına alınacak bagaj sayısı da az olacaktır. Dolayısıyla işte bir yolcu seksen kilogram ara, aralığında düşünülünce öyle bir çalışma var ama dedim ya şu an çok fantastik.
Hiç olmayacaktır hatta.
Ona benzer bir de uçakta da tek pilot olayı var yani.
Yani evet, çok oluru yok gibi. Doğru. Zor.
Tek pilotla uçuş da aynı durumda. O da epeydir gündemde ama kimse güvenmiyor. Yani tek pilotta hatta insan savaşları var.
Hı.
Uçurabilirsiniz ama öyle bir şeye bile insanların psikolojik olarak güvenmesi lazım.
Doğru.
Tek başına bir olay yaşandığı zaman nasıl idare edileceğine dair prosedürlerin onaylanması ve bunu da işte uluslararası e, bu işte örgütlerin, sivil havacılık otoritelerin, regülasyon tarafındaki yetkililerin düzenlemiş olması gerekiyor.
Yani. Evet, şakası yok. Onlarca insan uçuyor aynı anda. Çok teşekkür ederim Güntay Bey.
Kesinlikle.
Yayına katıldığınız için sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Güntay Şimşek, Habertürk yazarı. İyi geceler.